İlk düdük mücadele başlıyor.
Ulan sonunda şu Süper Lig ikinci yarısı bir başladı ya.
İzleyiciler Ligi futbolla beraber karşılaşmaya Galatasaray başlıyor.
Yemin ediyorum özlemişiz. Maçsızlıktan içimiz dışımız şeye döndü ya. O yüzden her iki takıma da başarılar diliyoruz. İnşallah şöyle kaldığı yerden güzel bir maçla devam ederiz abi.
Giresunspor kullanacak ceza.
Başarılar. Bakalım Giresun bize 4 attın Galatasaray inşallah böyle bir tarifeden devam edersin değil mi? Böyle gidip de fark mark yeme sakın sonra.
Sol kanada Aziz Bey topu geldi.
Ya biz şu takımda nasıl 4 yedik ya?
Bobe.
Yatağın şeyin nevresimi değiştirdik bu arada. Herkes videoda güzel çıksın diye arka planı değiştirdi. Biz yatağın <laughs> nevresini değiştiriyoruz abi. Aa Sacha Boey yıllar sonra ölmedi mi ya bu?
Aziz Bey.
Bu maçı Galatasaray
Alexis Fontanilla. Aziz Bey arkadaşını içeriye
3-1 kazanır abi. Abi Trabzon'a iyi iyi dedik. Ya, ne yapayım, sıçtı da ligin ağzına ya.
çıkıldı aldı yanında Emre.
Puan farkı kaç oldu hiç haberimiz bile yok. 20-25 puan fark oldu ya. Böyle bir şey mi olur?
Galatasaray'da 5 oyuncu ceza sahasında.
Lig mi olur abi? Haydi Balde.
İbrahim Balde sol tarafa gönderdi şimdi. Flavio.
İndir oğlum.
Flavio'nun pası içeri.
İçeride Balde boş.
Sergio içeriye baktı. Ceza.
Arka taraf. Arka taraf.
1. dakika.
Helal olsun Giresun. İsmail Çipe.
İlk kez geldi golde attı.
Üzerine ilk kez gelen şutu golle sonuçlandı.
11. dakika.
<laughs> Bize yaptığınız Galatasaray'da yaparsınız herhalde değil mi yani?
İlk kez geldi ve gol attı Süleymanov. 11. dakika.
Ah, ayağıma düştü. Ağzıma sıçtı. Ya şu Morutan ilk başlarda ne kadar güzel oynuyordu.
Kalecisini Okan'a bırakıyor.
Sonradan abi adama bir şey oldu ya.
Aziz Behiç.
Ya bu Giresun kaçıncıymış ya? Beşiktaş yeniyor, Galatasaray'ı merkez yeniyor.
Oyun alanının dışında Sacha Boey.
Giresun 14. abi gene fena değil yani.
Alexis. Taç yine Galatasaray'ın.
22 puan.
17. dakika. Işıkkan döndü oyuna.
22 sene başında kesin küme düşer dediğimiz takım arasında diyeyim yani Beşiktaş'ı yendi.
Sacha Boey.
Galatasaray şu an 1-0 önde. İkisi de deplasmanda ha.
Taç Galatasaray'ın. Zeki döndü.
Abi Giresun o kadar fena da oynamıyor yani. Şu an 1-0 galibiyet böyle şans eseri falan değil yani.
Aziz Behiç. Emre
Şey bak, Giresun bir tane şut çekmiş, bir tane kaleyi bulmuş, o da gol olmuş. Bilin bakalım kalede kim var?
Balde'ye doğru.
Abi Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu olmayınca hakikaten ne atak ne bir şey ya.
Yandan
Ha 23, 24, 25'e geldik dakika. Daha Galatasaray'ın bir tane böyle organize bir atağı yok ya.
Okan kullanacak. For Galatasaray ceza sahasında.
Hadi Zeki aç bir güzel bir orta.
Murat'ın organizasyonunda Galatasaray ceza sahasına. İsmail.
İsmail Çipe ya. Tam bir güvenlik abidesi.
Çıktı aldı topu İsmail. Geri pesi.
Ya Galatasaray hakikaten kötü oynuyor ama ya.
Sağ kanata Hayrullah. Hayrullah topu aldı.
O taraftarlar böyle hani bazen isyan ediyor Galatasaray top oynamıyor falan diye ama haklı yani.
Galatasaray formasına yerleşti Zeki.
Abi Galatasaray'da o ruh kaybolmuş gibi bir hava var yani Galatasaray'da.
Berkan.
Şu lig bitse de gitsek muhabbetinde ya.
Nelson. Zeki. Luyindama. İki Galatasaraylı oyuncu çarpıştı Berkan.
Ya Luyindama gene gittik sakatladı birisini buyur.
Geçiyor.
Ya bir insanın bir takıma, takım arkadaşlarına bu kadar zararı olur mu ya?
Geldi.
Yamuldu Berkan, yamuldu ama. Hadi buyur. Onun da benim gibi kaburgası kırıldı.
Müdahale yapılıyor.
Baksana gitti yamuldu adama. Futbol hayatı bitecek neredeyse ama. Muslera'nın ağzına sıçtın. Gittin Berkan'ın da ağzına sıçtın. Ya nasıl bir topçu bu abi? Böyle zarar.
37.
Hep kendi takımına karşı şeyi var ya.
dakika sert savunması böyle.
Zararı var.
Ayakta devam ediyor. Sanırım suratında da bir kanama var.
Şuraya bak. Ağız, burun, dalak, böbrek her şeyi bırakmamış adam.
Son bir bandaj görüyorum ben.
Hiçbir şey bırakmamış adamda ya. Yani Galatasaray ne oynadı ne oynamadı belli değil ilk yarıda.
Bitiren düdüğünü çalıyor sevgili futbol severler.
Giresun 1-0 önde ama bak taraftarlar da ıslıklıyor.
Nef stadında Giresunspor Galatasaray karşı.
Giresun bu maçı kazanırsa, puan alırsa hiç şaşırmam yani. Hadi. Galatasaray bu maçı çeviremez abi.
Ümit Okan.
Ben 3-1 kazanır kazanır dedim ama hiç bu maç şöyle Galatasaray'ın çevireceği bir maça benzemiyor yani.
Olcan pres yapan oyuncu.
Ne oynadı belli değil ki abi Galatasaray'ın.
Ömer Bayram. Aytaç sol kanat.
Geldi Galatasaray'ın golü geliyor abi, buyur.
Babel kontrol etti. Babel yaptı ortayı.
Arka taraf buyur.
Ceza sahasına bir kafa. Kaleci kurtardı.
Bravo işte. Helal lan kaleci.
Kaleci. Kaleci sahası ön çizgisinde %94'ü kurtardı.
Lan ne oluyor hala? Bravo be.
Kaleci Okan.
Bravo Okan.
Düşüyor Galatasaray, izliyoruz.
1 2
Kafa vuruşu Okan, ikinci hamle. Halil bir kez daha Okan ve Okan kalesinde ona doğru.
3 5 10 tane top tutmuş anasını satayım. Hadi oğlum.
Aziz Behiç kale sahasına doğru Luyindama.
Haklıyın ama kendi kalene şöyle bir.
Aytaç'ın ortası. Arka tarafa doğrudan dışarıya.
Ortaya bak, kornerden avuta atıyor ama.
Ortası.
Sabaha kadar aç ortayı yani. Sabaha kadar aç.
Douglas Nelson'un kafayla içeriye gönderdiği top.
Devamlı defanstan dönecek ki yani.
Yükseklik kazandırıyor Aybul bir sağlam.
Bu topçularla falan çok zor ya Galatasaray'ın.
Elektronik tabelayı aldı.
Ben Galatasaray'ın kötü dönemlerini de hatırlıyorum da bu farklı bir kötülük ya bu.
Sol kanatta Diabate. Bayram. Ömer dışarıya attı.
Ya şunun ortaya bak, Allah'ını seversen ya. Ömer Bayram'ın ortaya bak abi, ortaya bak. Yazıklar olsun, bunlar Galatasaray'ın topçusu mu ya?
90+4.
Yok biz tamam Beşiktaşlıyız, tamam başka takım bizi ilgilendirmiyor ama ya bunları görmek yazık ya.
Okan kullanacak.
Milyon eurolar kazanan adamlara bak, Allah aşkına orta açamıyor.
Galatasaray deplasmanından 3 puan.
Vallahi Galatasaray geçmiş olsun ya, ben bir şey diyemem abi.
Giresunspor futbolculardan teknik direktörlerine doğum günü armağanı.
Giresun oynadı. Bir tane attı, şut çekti. O da gol oldu. Ama Galatasaray'ın bu kadar çaresiz kaldığını ben uzun zamandır görmedim ya. Geçmiş olsun abi.